Fatih! Senin ne işin var burada? Süreyya'ya bakmaya geldim. Onu görmem lazım.
Bu saatte onu göremezsiniz.
Benim kardeşimi görmem lazım.
5 dakika.
Sağ ol. Gel benimle. Seni duyamaz. Ben dışarıdayım. Özür dilerim Süreyya. Özür dilerim kardeşim. Yanında olmalıydım. Biliyorum bana kızgınsın. Hem de çok kızgın. Haklısın. Hangimiz daha çaresiz acaba? Hangimiz daha sıkışmış durumda? Ben ne yapacağımı bilmiyorum Süreyya. Beni affet kardeşim. Çığlıklarına sağır, çırpınışlarına kör olduğum için beni affet. Sana söz vermiştim değil mi? Ha? Elini uzatacağın zaman değeceğin, fısıldadığın zaman duyacağın mesafede olacaktım. Aramızı açan sen değilsin aslında. Ama ben de değilim. İçimde beni ele geçirmiş bir öfke var. Dinmek bilmeyen bir öfke. Beni körleştiren, sağırlaştıran, beni tamamen ele geçirmiş bir öfke. Bana ait değil. Benim ona ait olduğum bir öfke. Beni kardeşimin uzağına, aşık olduğum kadının çok ama çok uzağına götüren bir öfke.
Dinmiyor Süreyya. Dinmiyor Süreyya. Dinmiyor Süreyya. Dinmiyor, dinmeyecek. Çok ağır bedeller ödetecek. Bak, bak ödetmeye başladı bile. Seni burada bırakmayacağım. Seni buradan çıkarmaya geleceğim. Fatih. Seni duymaz dedim. Ama ben beni duyduğunu biliyorum. Seni seviyorum Süreyya. Affet beni ne olur. Seni seviyorum. Seni seviyorum kardeşim. Affet beni.
Ne kadar kalır burada?
Ona bağlı. Ama fazla uzun süreceğini sanmıyorum. Yani doktor arkadaşım öyle söyledi.
Burada olduğun için sağ ol.
Sana sinir oluyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben de senden pek haz etmiyorum aslında.
Sağ ol. Yoksa kendimi kötü hissedecektim.
Önemli değil. Fatih. Ne zaman oldu?
Öğleden sonra.
Onu sormuyorum. Ne zaman ve nasıl oldu? Nasıl oldu da biz bu hale geldik?
Eskiden de kıskanırdık. Ama spor ayakkabıları. Hatırlıyor musun? O zamanlar marka spor ayakkabılar öyle her köşe başında satılmazdı. Sen Kemal amcanın aldığı spor ayakkabıları giyerdin. Sonra bir yıl geçmeden onlar benim olurdu. Senin eskin, benim yenim. En geç bir sene sonra benim olacak olan o ayakkabıları sen her giydiğinde, her top oynadığında, topa her vurduğunda benim içim giderdi. Ne kadar az eskirse o kadar iyi. Ama sen bazen sırf gıcıklık olsun diye gidip duvara tekme bile atardın.
Rezan Hanım sizi kovmuş.
Hı hı.
Birbirimizi yemeye devam edeceğiz değil mi?
Öyle görünüyor.
Aralarda çay da içeriz.
Olur. İçeriz.
Sen benim en sevdiğim düşmanımsın.
Sen de benim.
Hadi seni bırakayım arabayla.
Sen git. Ben başımın çaresine bakarım.
O ayakkabılar eskisin diye duvara tekme atmıyordum. Onun başka bir nedeni vardı.
Niye peki?
Efendim Koran. Tamam. Adresi aldın mı? Peki. O zaman bir saat sonra orada olacağım. Benden kurtulabileceğini mi sandın Ata Katiboğlu? Cehenneme kaçsan orada bile bulup hesap soracağım senden. Efendim Ayşen.
Savaş. Buluşalım mı? Dün öyle bıraktım. Yani biraz konuşsak. Kötüyüm ben.
Sorun değil. Ayşen, benim ufak bir işim var. İşimi halledip hemen seni arayacağım.
Ama...
Ayşen. İşimi halledeyim, hemen seni arayacağım, tamam mı?
Peki.
Görüşürüz.
Tek bir şey istemiştim oysa. Sadece masum bir istek.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Savaş Bey değil mi?
Evet Savaş. Patron siz misiniz?
Ya hayır, kendisi birazdan gelecek. Buyurun odasına geçelim.
Gel bakalım büyük patron. Bu kadar gizemin arkasında kim varmış? Görelim.
Buyurun Savaş Ataman. Benimle görüşmek istemişsiniz.
Ayşen.
Buyurun Savaş Bey. Selim Bey atölye hakkında görüşmek istediğinizi söyledi. Sizi dinliyorum.
Ayşen ne yapıyorsun?
İş görüşmesi yapıyorum. Bunun için gelmediniz mi?
Senin burada ne işin var? Bu çok saçma.
Niye? Aa, evet. Söylemiştiniz değil mi? Ayşen iş dünyası bu. Sıkıcı, karışık. Sen anlamazsın demiştiniz.
Ayşen lütfen. Bu kadar fazla.
Lütfen oturun Savaş Bey.
Ayşen.
Buraya kadar zahmet etmişsiniz. Demek Atabey'in atölyesi bu kadar önemli sizin için. Evet. Teklifiniz nedir? Madem atölyeyi alacaksınız, para konuşalım, öyle değil mi?
Ayşen yeter.
Ayşen Hanım derseniz daha mutlu olurum Savaş Bey. Çünkü bu bir iş görüşmesi değil mi? Evet, teklifinizi bekliyorum. Her şeyden çok istediğiniz atölye için beni ikna edin Savaş Bey. Ha, çok zor olmayacak, korkmayın. Ben safımdır, iyi niyetliyimdir. Her söylenene inanan biriyimdir. Benim dünyamda saflık temizliktir. Sizin dünyanızdaysa aptallık.
Ayşen bunu yapma.
Hadi ama, hadi. Kandırın bu aptalı, hadi. Zor olmayacak, korkmayın. Nasıl olsa bir kere inanmıştım. Güvenmiştim.
Ayşen yeter. Bu oyuna bir son verebilir miyiz artık?
Belki de çoktan son vermişizdir. Daha ne kadar böyle susup oturacağız? Eminim daha önemli toplantıların, görüşmelerin vardır. Hadi bitirelim bu işi. Neslihan'ın ne kadar haklı olduğunu kanıtla bana, hadi.
Neslihan mı? Ne alakası var?
Çiftlikte söylediğini haklı çıkar diyorum. Ben de Neslihan kıskançlığından ne dediğini bilmiyor sanıyordum. Halbuki ne kadar haklıymış Neslihan.
Neslihan sana çiftlikte ne söyledi?
Atölyeyi aldığını sanıyordum. Demek o kadar istiyorsun ki daha Atabey'le anlaşmadan sağ sola aldım dedin. Atölyeyi alınca benimle de işinin biteceğini söyledi. Tek derdinin atölye olduğunu söyledi. Şimdi ikimiz de görüyoruz Neslihan'ın ne kadar haklı olduğunu, değil mi?
Alo. Neslihan Hanım'ın şirketiyle olan tüm iş ilişkilerini feshedin. Anlaşıldı mı? İyi. Vereceğiniz varsa anında ödemesini yapın.
Ondan hoşlanacağımı mı sandın Savaş? Ne yaptın şimdi? He? Neslihan'ı işten attın. Ne çabuk harcıyorsun. Evet ama sen de haklısın. Bu dünya böyle değil mi?
Evet. Ata Katiboğlu'nun atölyesini istediğim doğru. Ama bunun sana olan duygularımla bir ilgisi yok.
Öyle mi?
Evet öyle.
İnandım. Bak hemen inandım. İki cümle söyledin, inandım Savaş. Hadi şimdi satışı gerçekleştirelim. Sonra bir kutlama yapalım. Ne dersin?
Sana demiştim. Araya girme. Arada kalırsın demiştim.
Ben de tam ortanızdayım demiştim Savaş. Hiç bilmediğim, anlamadığım kavganızın tam ortasındayım demiştim. Neden bunu yapıyorsun? Bak.
Yüzüne bak. Yüzümüze. İkimize.
Niye yapıyorsun bunu? Bak. Bak kendine bak. İkimizi görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Şimdi söyle bana. Neden bunu yapıyorsun dediğimde atölye için yapıyorum deseydin.
Çünkü seninle bilgisi yok. Çünkü seni uzak tutmak için uğraştım.
Ama başaramadın.
Ayşen. Ayşen. Ayşen beni dinler misin? Ayşen beni dinler misin? Ayşen dinle beni. Ayşen açıklamama izin vermeyecek misin Ayşen?
Biraz sakin olur musunuz?
Elini çek. Elini çek dedim.
Sesinizi alçaltın lütfen.
Sen kimsin be? Ha? Kimsin sen? Ayşen. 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 Ayşen yapma böyle. Bana bir fırsat ver. Konuşmamız lazım ama böyle değil.
Konuşmak istemiyorum Savaş.
Bir problem var mı Savaş Bey?
Sen işine bak. Ayşen.
Beyefendi arabasına kadar eşlik edin.
Ayşen lütfen beni dinler misin?
Dinlemek istemiyorum Savaş.
Ayşen buyurun beyefendi. Elini çek. Ayşen. Elini çek! Eğer bir kişi daha bana elini sürmeye kalkarsa bu binayı başınıza yıkarım. Seninle görüşeceğiz.
İyi misiniz Ayşen Hanım?
Ben gitmek istiyorum buradan.
Çocuklar siz istediğiniz yere bırakır. Sedat.
Buyurun Selim Bey.
Ayşen Hanım'ı istediği yere bırakın.
Her taşın altından çıkmak zorunda mısın sen Ayşen? Alo?
Neslihan Hanım, saatlerdir size ulaşmaya çalışıyorum. Hemen şirkete gelseniz çok iyi olur.
Ne söyleyeceksen gelince konuşuruz.
Ama efendim...
Sana şimdi bir şirket adı vereceğim. Selim Gökçay, Kayaseri Yapı. Bir araştır bakalım kimmiş.
Daha önemli bir konu var Neslihan Hanım.
Sen dediğimi yap, tamam mı?